Akşener'in ifade ettiği o harami düzende ne oluyor? Tarım Bakanı Vahit Kirişci Venezuela'ya gitti. Orada arazi bakıyor. Burada arazi yok çünkü oraya arazi bakmaya gitti. Ne söyledi bir dinleyelim. Sonra CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun tepkisine bakalım.
Sembrar y cosechar del mismo estilo.
Bir yanda Türkiye dışında tarım arazileri kiralayan Tarım Bakanlığı.
Nerede? Üretici nerede?
Diğer yanda Türkiye'de zamla, tırtıl istilalarıyla mücadele eden çiftçi.
350 lira bir çuval yem. Saman balyası 40 lira. Yonca balyası 80 lira. Süt 7,5 lira. Bir gazoz parasına süt veriyoruz.
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci Venezuela'da. Önce Devlet Bakanı Maduro ile görüştü. Ardından tarım arazilerini dolaştı. Venezuela topraklarında tarım yatırımı yapma anlaşmasının detaylarını görüşmek için orada.
Biz bu mera ile dünyada hayvancılıkta bir numaralı olmalıyız.
Tarım Bakanı Kirişci Venezuela topraklarına imrendi. Araziler Bakanı Soteldo'ya övgü yağdırdı. Hayli ilginç bir benzetme yaptı.
Biz hayvancılık yapıyoruz. Hayvanlarımıza sanki pizzacıdan pizza, burgerciden burger ısmarlar gibi dışarıdan yem alıp öyle yediriyoruz. Bunu inşallah başaracağız.
Bakan Kirişci'nin ziyaretine de Venezuela ile anlaşma yapılmasına da tepkiler var.
Siz gitmişsiniz hayal peşinde, fanteziler peşinde, Venezuela'da toprak kiralama peşindesiniz. Ya sen önce kendi Bursa Yenişehirli çiftçilerine sahip çık.
AKP'li Tarım Bakanı binlerce kilometre uzakta Venezuelalı çiftçilere, Venezuela üreticilere boncuk dağıtırken Bursa Yenişehir Ovası'nda çiftçi yüksek mazot, gübre, ilaç maliyetlerinin yanı sıra çayır tırtılıyla da boğuşmak durumunda kalıyor.
Ayçiçek'te hasat devam ediyor ama ne taban fiyat belli ne üründen verim alınıp alınmayacağı. Çünkü Trakya'da başlayan İstanbul'a, oradan da Bursa'ya sıçrayan tırtıllar tarlaları istila ediyor.
Çayır tırtılı gelmiş, buradaki güzelim yaprakları tam tane dolduracağı zamanki ve zaman fotosentez yaparak dolduracağı yapraklar işte bu hale gelmiş. Siz hala uyuyorsunuz.
Muhalefetin AKP'ye çağrısı var. Venezuela'yı bırak, Türkiye'ye bak.
Çiftçimiz şu anda sahipsiz, tamamen başıboş bir şekilde kendi kaderine kalmış. Üretim yapıyor ama üretim yaptıktan sonra da tam hasada girecekken de birçok musallatı var.
Yıllardır Türk tarımını gözden çıkaran AKP'ye sesleniyoruz. Gider ayak son kötülüğü yapmayın. Bu sizin son yılınız ve çiftçiyi de son darbeyi vurmayın. Bırakın yeni Sudan'ı, Venezuela'yı, ülkenin topraklarına dönün. Bizim geleceğimiz bu topraklarda.
Şimdi hayvancılıkla uğraşıyoruz.